Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Benseri 50 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Benseri her tablet 50 mg diklofenak potasyum içerir. Benseri 30 adet tablet içeren blister ambalajlarda takdim edilmektedir. Benseri ağrı ve iltihabın tedavisinde kullanılan nonsteroidal antiinflamatuar ilaçlar adı verilen ilaç sınıfına aittir. Benseri şu durumların kısa süreli tedavisinde kullanılır. Kireçlenme, eklemlerde ağrı ve şekil bozukluğu ve sırt, boyun ve göğüs kafesi eklemlerinde sertleşme ile seyreden ağrılı ilerleyici romatizma belirti ve bulgularının tedavisi ile akut guta bağlı eklem iltihabı, akut kas iskelet sistemi ağrıları, ameliyattan sonraki ağrı ve ağrılı adet görme tedavisinde endikedir. Benseri'nin etki mekanizması ya da size neden bu ilacın reçete edildiği ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa doktorunuza sorunuz. Benseri tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Benseri'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer diklofenaka ya da Benseri'nin içerisindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, iltihap ya da ağrı tedavisinde kullanılan ilaçları aldıktan sonra bir alerjik reaksiyon geçirdiyseniz, kalp damar ameliyatı geçirdiyseniz, midye ya da bağırsakta ülseriniz varsa, dışkıda kan ya da siyah dışkılama gibi semptomların görülebileceği mide bağırsak sisteminde kanama ya da delinme varsa, ağır böbrek ya da karaciğer hastalığınız varsa, ağır kalp yetmezliğiniz varsa, Benseri'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer diklofenak tedavisine kalp damar sistemi hastalıkları için önemli risk faktörleri düzeylerinde anormal derecede yükseklik, şeker hastalığı, sigara kullanımı gibi hastalarda ancak dikkatli bir değerlendirme sonrasında başlanmalıdır. Bilinen bir kalp ya da kan damarı hastalığınız varsa, benseriyi şu durumlarda asetilsalisilik asit, kortikosteroidler, kan sulandırıcılar ve depresyon ilaçları birlikte aynı anda aldıysanız, astımınız ya da saman nezleniz varsa, daha önce mide ülseri, mide kanaması ya da siyah dışkılama gibi mide bağırsak sistemiyle ilgili bir sorununuz varsa, kolon iltihabı ya da bağırsak iltihabı varsa, karaciğer ya da böbrek ile ilgili sorun varsa, vücudunuzda su kaybı olduysa, ayaklarınız şişiyorsa, kanama bozukluğunuz ya da seyrek görülen bir karaciğer hastalığı olan porfiriye dahil diğer kan hastalıklarınız varsa, bağ dokusu hastalıkları ya da benzer bir rahatsızlığınız varsa, lupus veya benzeri bir durumunuz varsa, sukroz gibi bazı şekerlere karşı dayanıksızlığınız varsa, benseri kullanırken herhangi bir zamanda göğüs ağrısı, nefes darlığı, güçsüzlük ya da gevele konuşma gibi kalp ya da kan damarı problemlerini işaret eden belirti veya semptomlar yaşarsanız derhal doktorunuzu arayınız. Benseri, geçirilmekte olan bir enfeksiyonun semptomlarını azaltabilir ve bu nedenle enfeksiyonun tespit edilmesini ve yeterli derecede tedavi edilmesini güçleştirebilir. Diğer iltihap giderici ilaçları gibi benseri de çok seyrek olarak ciddi alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Eğer yukarıda tanımlanan belirtilerden herhangi birini yaşarsanız derhal doktorunuza haber veriniz. Benseri'nin yiyecek ve içecek ile kullanılması, benseri bir bardak su ya da başka bir içecekle bütün halinde yutulmalıdır. Benseri'nin yemeklerden önce ya da boş mideyle alınması önerilmektedir.
Benseri 50 mg film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi benserinin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi baş ağrısı, sersemlik hissi, vertigo, bulantı, kusma, ishal, sindirim güçlüğü, karın ağrısı, gaz, iştah kaybı, anormal karaciğer fonksiyon test sonuçları, deri döküntüsü. Yaygın olmayan yan etkisi hızlı veya düzensiz kalp atışı, göğüs ağrısı, kalp krizi veya nefes darlığı dahil kalp rahatsızlıkları, uzanırken nefes almada güçlük veya ayak veya bacaklarda şişlik. Seyrek yan etkisi, kendiliğinden oluşan kanamaya da morarma, yüksek ateş, sık tekrarlayan enfeksiyonlar, inatçı boğaz ağrısı, nefes almada ve yutmada güçlük, deri döküntüsü, kaşıntı, kurdeşen, baş dönmesi, ani ve şiddetli baş ağrısı, bulantı, sersemlik, boyun sertliği, ateş, bulantı, kusma, baş ağrısı, kanlı kusma, kanlı ishal, siyah dışkılama, mide ağrısı, bulantı, ciltte ya da gözlerde sararma, sersemlik, mide ağrısı, karaciğer bozukluğu. Çok seyrek yan etkisi özellikle yüzün veya boğazın şişmesi, havale, baş ağrısı, baş dönmesi, deri döküntüsü, ishal, karın ağrısı, ateş, bulantı, kusma, grip benzeri semptomlar, yorgunluk hissi, deride kabarcıklar, derinin güneşe hassasiyetinde artış, mor deri lekeleri, idrarda aşırı miktarda protein, vücutta şişme, yüzde ya da karında şişme, yüksek kan basıncı, idrar çıkışının ciddi şekilde azalması, düşük kırmızı kan hücresi düzeyi, düşük beyaz kan hücresi düzeyi, zaman, yer, yön algılarında bozulma, depresyon, uyuma güçlüğü, kabus görme, uyarınlara karşı aşırı duyarlı olma durumu, ellerde ya da ayaklarda karıncalanma ya da uyuşukluk, bellek zayıflaması, anksiyete, titreme, tat alma duyusunda bozulma, duymada güçlük, görme bozuklukları, kulak çınlaması, kabızlık, ağızda yaralar, dilde şişme ya da kızarma veya ağrı, besinlerin boğazın mideye taşıyan yemek borusunda bozukluk. Sıklığı bilinmeyen yan etkileri iskemik kolit, konfüzyon, halüsinasyon, duygu bozukluğu, halsizlik, optik nörit. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Benseri 50 mg film kaplı tablet nasıl kullanılır? Tedavi başlangıcında günlük doz genelde 100 ila 150 mg'dır. Daha hafif vakalarda günde 75 ila 100 mg genellikle yeterlidir. Günlük toplam doz 2 veya 3'e bölünmüş olarak alınmalıdır. Günde 150 mg üzerine çıkmayınız. Ağrılı adet dönemlerinde ilk belirtileri hissettiğiniz anda tedaviye 50 mg'lık tek doz ile başlayınız. Gerekirse birkaç gün boyunca günde 2 ya da 3 kez 50 mg ile devam edin. Günde 150 mg üzerine çıkmayınız. Doktorunuz size tam olarak kaç tane benseri almanız gerektiğini söyleyecektir. Tedavi verdiğiniz yanıta göre doktorunuz daha yüksek ya da daha düşük bir doz önerebilir. Doktorunuzun talimatlarına dikkatli uyunuz. Önerilen dozu aşmayınız. Ağrınızın kontrol altında tutulabileceği en düşük dozu almanız ve benseri gereğinden daha uzun süre almamanız önem taşır.
Uygulama yolu ve metodu ise benseri sadece ağızdan kullanım içindir. Benseri tercihen yemeklerden önce ya da mide boşken bir bardak suyla ya da başka bir içecekle bütün halinde yutulmalıdır. Bölünmemelidir ve çiğnenmemelidir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı benseri 14 yaşın altındaki çocuk ve ergenlere verilmemelidir. 14 yaş ve üzerindeki ergenlerde günde 75 ila 100 mg genelde yeterlidir. Günlük toplam doz 2 veya 3'e bölünmüş olarak alınmalıdır. Günde 150 mg üzerine çıkmayınız. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalar benseriyi diğer erişkinlerden daha güçlü tepki verebilirler. Bu nedenle özellikle yaşlılar doktorunuzun talimatlarını dikkatli dinlemelidirler ve semptomları dindiren mümkün olan en az sayıda tablet alınmalıdır. Yaşlı hastalarda istenmeyen etkilerin derhal doktora bildirilmesi özellikle önemlidir. Benserinin saklanması. Benseriyi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Rutubetten koruyunuz. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.